Mutfaktan güzel kokular geliyor Bera. Ne yaptın sen öyle?
Yeşil çorba yaptım.
Yeşil çorba mı yaptın?
Evet.
Yeşil mercimek çorbası. En sevdiğim benim.
Evet.
Bakabilir miyim bir tadına? Bir koklamak istiyorum kokusunu.
Dur bir yemek pişireyim.
Tamam. Deniz kızına mı yedireceksin sen?
Yok, biraz sana yiyeceğim, biraz deniz.
Tamam, biraz bana, biraz deniz kızına. Bera, deniz kızının kolunu kim çıkardı?
Bilmiyorum ki.
Kayıp mı oldu deniz kızının kolu? Sen mi çıkardın?
Evet.
Ha? Yoksa bu balık mı yemiş?
Evet.
Yaramaz balık deniz kızının kolunu yemiş.
Anne, neden balık buraya gelmiş?
Efendim? Deniz kızı ya, o balıkları seviyormuş o yüzden.
Kaldım.
Evet. Karıştırdım. Oo, buhar bile çıkıyor çorbandan Bera. Çok güzel.
Yer misin deniz kızı?
Yer misin?
Yedim.
Yiyeceğim. Evet, çok beğendim.
Aa anne, burada mı ağzını açıyor?
Teşekkür. Efendim? Balık da mı istiyor?
Evet.
Balığı da verelim o zaman. Çok sıcak, biraz üfle. Üfle, ağzı yanmasın.
Ay, tamam.
Ağzı yanmasın. Üfleyerek ver, tamam mı? Çorbanı üfleyerek vereceksin anneciğim. Hı, hı. Tamam. Soğumuştur bence. Şimdi yedirebilirsin deniz kızına. Çok beğendi. Teşekkür ediyor sana.
İster misin?
Ben de isterim. Evet, ben de tadına bakmak istiyorum. Bakayım.
Ağzın yana.
Oh, çok güzel olmuş Bera. Ellerine sağlık. Bir ara bana tarifini ver bunu, tamam mı? Afiyet olsun.
Kalbim yok ki.